Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz araştırmacı sosyolog Esin Aksu. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Elbette. Şöyle, ben 1971 Yalova doğumluyum. İdealist bir öğretmenin ikinci kızı olarak dünyaya geldim. Bizim hayat mottomuz eğitimdi, okumaktı. Çok küçük yaşta annemi kaybettikten sonra o okuma hayatım liseyle sonlandırıldı. Babamın tabii ki de koruyucu davranışı sayesinde. Babalık içgüdüsü. İkinci evliliğinden babamın 3 tane altın topu gibi kardeşim oldu ki o da benim kardeş isteğimi, özlemimi giderdim orada ben. Ve aynı zamanda onlar benim laboratuvarım gibi oldular. Onların A'dan Z'ye bütün sorumluluğu almaya çok gönüllüydüm ve bundan mutluluk duyuyordum. Şu anki bakış açımdan ne kadar ben aileye katkıdaymışım şu an bakıyorum, görüyorum da. Ama onlar için şöyle diyebilirim, her şey yapabilirdim. O kadar benim için merkezindelerdiler ki hala da öyleler çok şükür. Şimdi hepsi bir yerlere geldi. Kimi doktor, kimi akademisyen, kimi özel sektörde çalışıyor. Ben sonra evlendim. Tabii evlenmeden önce ben bir ara çok entelektüel bir kimliğim var aslında bakılırsa. Gazeteci olarak çalıştım. Bir yıl boyunca Yalova'da resmi gazetede çalıştım. Dizgi Mizanpaj. Spor sayfası ve makaleler benden sorumluydu. Neyse, bir süre sonra evlendikten sonra çocuğumuz olmayınca ben dedim ki ben çocukları çok seviyorum. Ben bebek çok seviyorum. Ama şöyle 0 yaştan alıp %100 bakımı değil de eğitmek çok değerli. Ben şöyle düşünüyorum. Toplumun temel taşı her zaman çekirdek aile deriz ama aslında çocuklardır. Temeli çocuklardır. Hepimiz 0 yaşta değil miydik? Değil mi? <laughs> Hepimiz sıfırdık. Birden bu yaşımıza gelmedik. 0 yaştan alıp bir çocukta gelişim ve değişimleri izlemek ve buna katkıda bulunmak o kadar güzel bir haz ki. Ve ben ikinci lise olarak çocuk gelişimi okudum. Fark dersini hızlı bir şekilde yüksek bir puanla vererek okudum. Tabii buna yetemedim. Çok da değerli hocalarım beni kendi özel okullarında, Erenköy'de hatta kendi için laboratuvar gibi kurduğu High Scope eğitimli bir kreşe davet etti ve ben kabul ettim ve çok mutlu ve çok memnun oldum. Ama ben sürekli kendimi geliştiren bir insandım. Aynı yerde duramazdım. Birkaç öğretmenlik deneyimden sonra okul müdürlüğü de yaptım. Bu arada ben şöyle devlet okulunda da öğretmenlik yaptım. Kaymakam atamalı. 3-5 yıl, 5 yıl orada yaptım. Toplamda herhalde 10 yıldan fazla bu işin içindeydim. Bu arada ben yine boş durmadım. Açıktan halkla ilişkiler okudum üniversite. İşletme fakültesi bitirdim. Dünya durmadım. Sosyoloji fakülte bitirdim. Yine durmadım. Çocuk gelişimi üniversite okudum. Bunları çok kısa sürede hallettim. Ama ben dedim ki hani ben bu topluma nasıl katkıda bulunabilirim? Yani bu benim için bu sosyolojiyi girmem, çocuk gelişimi, halkla ilişkiler, işletme, bunlar zaten hepimiz için var olan ve hepimizin bilmesi gereken şeyler. Ben bu eğitimleri alırken hiçbir zaman bir para için düşünmedim. Gerçekten topluma ne yapabiliriz? Ben şimdi öğretmenleri görüyorum. Öğretmenler şöyle diyeyim ben size. Benim zamanımda öğretmenler farklıydı. Benim öğretmenlik yaptığım zaman da farklı. Şimdiki farklı. Ama ben bu farkları şöyle düşünüyorum. İdealist öğretmen her zaman idealistti. Bana deneyimlerinden anlatacağım şimdi. Bana her şeyi ağzımı açtığımda her şeyi anlayabilen çocuk benim için bir başarı değildir. Ben pasif görünen, gelişimi yavaşlamış, kenarda durmuş çocuk benim için başarıdır ve küçük bir örnekten bahsedeceğim. Yine bir sınıfa girdim. Dediler ki o çocuk anlamaz bir şey. O çocuk yapamaz. Böyle bir şey yok. Herkes yapar. Sadece onun potansiyelini görmek lazım. Onu çıkartmak lazım. Kimisi bir günde, kimisi bir ayda. Ama yapamazsın dediğin gerçekten yapamazsın. Ben çok kısa sürede hiç yemek yemeyen öğrencilerim yemek yemeye alışkanlığını edindirdim. Hiç sosyal olmayan öğrenciler bir ay içinde sosyalleşti. Bu benim için büyük bir hazdı.
Kendini şartlandırıyor çünkü çocuk, değil mi? Ben yapamam diyor.
Bir de çok ilginç, yani eğitimciler de yapamaz diyor. Ben bu eğitimcilerle de çalıştım.
Çok yanlış, çok yanlış.
Ben de idealist bir.
Cesaretlendirmek lazım.
Zaten bizim görevimiz rehberlik. Yani başaran zaten başarıyor. Önemli olan başartmak için ben ne yapabilirim?
Evet. Kesinlikle. Ve dersi de sevdirmek önemli.
Yani bu aslında genel anlamda bir başarısız bir insan görüyoruz biz kendimizde. Nasıl çürütebiliriz daha fazla diye düşünüyoruz. Halbuki o başarısız insanı kazanmak önemli. O zaten kendi çapında potansiyelini bir türlü gösteremiyor. Topluma kazandırmak önemli insanları. Zaten insanın en küçüğü çocuklardır, bireyler sonuçta. Ben bu yolda açıkçası hani öğretmenlik hayatım evet emekli olarak sonlanmış gibi olsa da ben hala da rehberlik yapıyorum. Koçluk eğitimi aldım İstanbul Üniversitesi'nden. Koçluk yapıyorum. Aynı zamanda Access the Bars eğitimi de aldım.
Ne güzel.
Access Facelift eğitimi aldım. Recep Özer Beyefendi akademisinden sağ olsun bana çok katkıları bulundu.
Ne güzel.
Ben şöyle diyeyim, çocukları her zaman özel alanları, kişisel gelişimleri hakkında aşırı özveriliydim. Kendimi düşündürmeyi öğretti bana. Acaba ben ne istiyorum bu hayatta? Ben ne amaçla geldim? Aslında bazı şeylerin farkındaydım ama daha da farkındalığım açıldı.
Ne güzel.
Bu benim için çok büyük bir başarı oldu aslında bakılırsa.
Harika. Peki sosyal medya ve dijital çağın çocuklar üzerindeki etkisini nasıl yorumluyorsunuz?
Ben şöyle diyeyim, bütün pedagoglar, bütün eğitimciler, herkes farklı yorumluyor. Benim bakış açım diye başlayacağım bu cümleye çünkü kime göre, neye göre doğru, yani %100 değil hiçbir şey.
Tabii.
Eğitim zaten ucu bucağı açık bir durum. Mahrum bırakmayalım çocuklarımızı. Dijitalden, sosyal medyadan mahrum bırakmayalım. Ama nasıl yapalım? Bilinçli ebeveynlerle, Çocuğumuzun paraleline girmek zorundayız. Çocuk orada oyun oynuyor, o sırada ben bu işi yapıyorum.
Ama ne yapıyor? Tabii, değil mi?
Olmamalı.
Kesinlikle.
Bunlar çok riskli durumlar. Çocuk çünkü orada her yere girebilir.
Çok önemli. Etkileniyor. Bir kimlik arayışı içinde çünkü çocuklar, ergenler.
Evet, kesinlikle öyle. Aynı zamanda biz çocuğumuza diyoruz ki kitap oku. Ama biz ne yapıyoruz? Çocuğumuz uyuduktan sonra kitap okuyoruz. Bir okuma saati yapalım. Şimdi çalışan annelerimiz var. Şöyle diyorlar. Zaten çok yorgun geliyorum eve. Bir de üzerine üstelik geç ebeveynler var şu anda. Çocukların ebeveyn arasında çağ farkı çok çok açıldı.
Evet.
Ben diyorlar çocuğum bir şey söylüyor, donup kalıyorum, çocuğuma bir sorun mu var? Hayır diyorum, sorun da yok. Sadece sen bu çağa geldin. Sen eski çağda doğdun, bu çağı yaşamaya çalışıyorsun.
Hı hı.
O bu çağda doğdu.
Hı hı.
Aranızda fark var, olacak zaten.
Kuşak çatışması oluyor.
Olmazsa sıkıntı. Ki kaldı ki eskiden her zaman şöyle denirdi, 10 yıl bir çağdır.
Hı hı.
Ama şimdi öyle değil. Teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki, dijitalizm o kadar hızlı ilerliyor ki.
Kesinlikle. Bir senede müthiş değişiklikler olabiliyor.
O yüzden ben 1 yaş 6 ay bile fark ediyor.
Fark ediyor.
Ve ben yetiştirdiğim çocuklardan dolayı söyleyeceğim. Ben kardeşlerim olsun, etraftakiler, bebekler, çok eskiden daha çok bebek görürdük. Şimdi artık bebek yapan fazla yok.
Hı. Evet, azaldı. Doğum oranı düştü.
Şöyle görürdük. Perdelere bakar gülerlerdi. Ama bunlar da zeki çocuklardı. Akademisyen oldular, doktor oldular.
Tabii. Arayışları var.
Ama şimdi yeni doğanlar öyle yapmıyorlar. Gözünüz için bakıp, gözünüze bakıp konuşuyorlar.
İnceliyor. Doğru.
Telepatiyle size ne istediğini anlatıyorlar. Ve ben bunu deneyimledim ve çok ilginç.
Doğru.
Yani şimdi şöyle, bizim çocukluklarımızı şimdi çocuklarla kıyaslarsak biz hepimiz otistikiz.
Kesinlikle.
<laughs> Ama değildik.
Kesinlikle.
O çağ öyleydi, bu çağ böyle. Biz o çağda doğduk, bu çağı yaşamaya adapte olmaya çalışıyoruz. Bu çağda doğan zaten bu çağa adapte geliyor <laughs> dünyaya.
Doğru.
Bambaşka bir olay gerçekten de.
Hı hı.
Bunun dışında çocuklarda bireysel farklılıklar var. Kıyaslama yapmamamız gerekiyor hiçbir şekilde.
Kesinlikle. Herkesin farklı özellikleri var, yetenekleri var.
Evet, bunların ortaya, potansiyellerin ortaya çıkması gerekiyor. Yine anne babalara da çok sesleniyorum. Lütfen çocuklarımızı kıyaslamayalım. Komşunun çocuğu böyle, sen niye böylesin? Lütfen pozitif yönden eleştiri yapalım. Pozitif motivasyon yapalım. Negatif motivasyonların sonucu ben denedim, olmuyor. Lütfen denemeyin siz de.
Kesinlikle. Çok yanlış bir şey. Çünkü özgüvenini yitiriyor, demoralize oluyor.
Yapmayın lütfen. Evet. Şöyle oluyor aynı zamanda.
Motivasyonunu yitiriyor.
Negatif yönünü büyütüyoruz. Çocuğun yapılmaması gereken yerlere gün yüzüne çıkarttığımız için, sürekli onu o şekilde sunduğumuz için, o şekilde bir diyalogta olduğumuz için negatif yönünü büyütüyoruz. Halbuki yapabildiklerini, yapabileceklerini konuşalım çocuklarımızla. Çocuklarımıza bir büyük gibi saygıyla, ama şunun da farkındayım.
Eskiden evet aşırı şekilde ebeveyn kontrollü, ebeveyn otoriteydi. Adaletli bir eğitim yoktu. Şimdi de çocuk merkez bir eğitime dönüştü. Çocuk rehabilite edilmesi gereken bir canlı. Çocuk diyoruz, insan demiyoruz şu anda onlara.
Hı hı. Tabii, daha yetişecek.
Çünkü onlar yetişkin değiller.
Hı hı.
Onları rehabilite etmek bizim görevimiz. Tutarlı, dengeli davranmak zorundayız. Nasıl biz çevremizde arkadaşımıza, eşimize tutarlı ve dengeli davranıyorsak, mesela bugün canım çok sıkkın, çocuğuma yapma dediğimde, ah yapsın da kafamı dinleyeyim. Öyle bir durum yok.
Maalesef.
O çocuğu yapıyorsanız, evet maalesef.
Çok yapıyorlar öyle. Yani eskiden ataerkil anne vardı.
Hı hı.
Şimdi daha sonra anaerkil, şimdi çocuk erkil. Yani çocuklara çok söz hakkı verip çocukları çok serbest bırakıyorlar.
Evet. Kesinlikle haklısınız. Size %100 katılıyorum. Burada şöyle bir şey oluyor. Mesela diyoruz ki biz iki diyalog yapıyor anne, işte bir sohbet ediyor, bir şey yapıyor.
Hı hı.
Çocuk diyor ki anne anne. Orada hemen o cevaplanmalı, o sohbet orada bırakılmalı diye zannediyoruz. Durum öyle değil.
Biraz sırasını da beklesin.
Durum öyle değil.
Değil mi?
İnisiyatif kullanmayı öğrenmesi lazım.
Hı hı.
Alanınıza girmemeyi ve siz alanınızda belki dinlenmek istiyorsunuz, belki sohbete ihtiyacınız var, belki boş boş bakmak istiyorsunuz.
Doğru. Evet.
Sizin ihtiyaçlarınızı da
Yani %100 verici olmak da doğru değil. Çünkü sizin kendi hayatınız da var.
çok güzel söylediniz. Burada da alma verme dengesini bozuyoruz.
Evet.
Çocuklar alıcı.
Yani her şeye tabii evet diyen kişinin evetinin kıymeti kalmıyor.
Hı hı.
Gerektiğinde hayır demeyi de öğrenmek lazım.
Siz sürekli evet dediğiniz için mesela ebeveynlerde benim gözlemlerim var. İşte anne her şeye evet diyor, baba otorite.
Hı hı. Hı hı.
Gerektiği yerde evet hayırını kullanıyor. Çocuk anneyi saymıyor.
Saymıyor.
Çünkü size sınır yok.
O zaten cepte diyor.
Sınır yok sizde çünkü.
Tabii.
Ama orada bir sınır var. Ona güven.
Ben onu zaten ikna edeceğim.
Güven, bir de güvenmiyor da. Annenin çünkü dengesiz buluyor anneyi.
Evet.
Yani mesela anne de baba da olabilir bu.
Evet. Yetersiz buluyor.
Baba da olabilir bu.
Hı hı.
Yani biz mesela araba sürüyoruz. İki şerit var değil mi? Sınırlarımız var bizim. Niye biz sınırlarımızı, öz sınırlarımızı korumakla mükellefken çocuklarımızı alanımıza alıyoruz?
Tabii. Hayatta da öyle.
Bazen kayınvalidemizi alıyoruz, bazen kocamızı alıyoruz, eşimizi, kardeşimizi.
Evet.
Sınır çok önemli.
Kesinlikle.
Hı hı.
Esin Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık.
<chuckles> Teşekkür ederim. Hı hı.
Son olarak çocuk eğitimiyle ilgili en önemli toplumsal sorunun ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Evet, toplumsal sorun, kültürel sorun diyelim aynı zamanda.
Tabii.
Eğitimi her zaman için ben eğitim diyorum. Eğitim, eğitim, eğitim. Ama önce anne babalar bir önce kendini eğitmeleri gerekiyor. Bilinçlerini açmaları gerekiyor. Oldum demeden çocuk lütfen yapmasınlar bu dünyaya. Çocuğa da yazık olur, size de yazık olur lütfen.
Bu sorumluluğu alabilecek insanlar çocuk sahibi olsun.
Evet.
Yani başkaları çocuk sahibi oldu, hadi ben de olayım. Bu yanlış bir düşünce.
Evet. Bir de
Yani eğer o sorumluluğu alababilecek bir kişi değilseniz yapmayın.
mükemmeliyetçi olmayalım.
Hı hı.
Bireysel farklılıklar vardır. Sizin hiç bilmediğiniz bir çocuk, atıyorum baskette mükemmeldir ama siz bunu bilmiyorsunuz. Ya da bir teniste ya da başka matematikte ve siz bunu bilmiyorsunuz.
Bir de aynı zamanda öğretmenlerle lütfen iletişimde olalım. Bu bilinci öğretmenlerin de hepsi idealist değil, idealistler de var, olmayanlar da var. İşi iş olarak gören de var, vicdan, merhamet, vefa borcu olarak gören de var. Tabii ki de bunu her zaman göremiyoruz hangisi hangisidir diye. Ama biz iletişime geçtiğimizde mutlaka onların da vicdan, merhamet, vefa duyguları içlerinde var. Düğmelerine basalım.
Kesinlikle. <laughs> Harika bir mesajdı. Değerli hocam, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. <laughs> İyi ki varsınız siz de.
Şeref verdiniz. Sağ olun efendim. Bugünkü konuğumuz araştırmacı sosyolog Esin Aksu idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.